Neden civan perçemi? Neden bu güzel bitki biliyor musunuz? Civan perçemi. Çünkü kadınların sorunlarının çoğu civan perçeminde gizli. Bir, tansiyonunuz varsa, migren problemleriniz varsa, adet düzensizliği varsa, ağrılı adetiniz varsa, adetler az oluyorsa, adetler kesik kesik oluyorsa ve gecikiyorsa, adetten kesilmişseniz, menopoz dönemi şikayetleri, ağrıları, sızıları varsa, cildinizde kuruluk, kolajenle ilgili sıkıntınız varsa, ciltteki pürüzleşmeyi gidermek için civan perçemi, tırnak ve saç problemleriniz varsa civan perçemi, adet düzensizliği, hormonal sıkıntılarınız varsa hayıt tohumunu, bakın hayıt tohumunu civan perçemiyle kullanıldığında çok yararlı bir destek almış olursunuz. İki bitkinin bir arada olduğunu karışımını kullanmak çok değerli. Kaynatın ve için. Herkese şifalı günler.